Hayatımın en güzel şiirini yazmak istiyorum sana. Gel, deli köşemde dur. Zerafetinle ilhamım ol bana. Hayatımın en güzel, en anlamlı tablosunu çizmek istiyorum sana. Gel, ol servi revan yürüyüşünde modelim ol bana. Hayatımın en güzel bestesini yapmak istiyorum sana. Gel, bestemde notam, sazımda ezgim ol bana. Hayatımın en gizemli masalını anlatmak istiyorum sana. Gel, pamuk prensesim, kül kedim ol bana. Hayatımın en asil destanını yazmak istiyorum sana. Gel, destanımda Asenam, Acunay'ım ol bana. Hayatımın en içten duasını yapmak istiyorum sana. Gel, gel, gel. En içten yaptığın duama amin de bana. Gel, gel, gel. Karanlık gecelerimin mehtabı ol. Nazar eyleyim sana. Gel, gel. Ben Mevlana, sen Şems misali. Gel, ta yürekten eyvallah diyeyim sana. Eyvallah, eyvallah, eyvallah.